Kuzenimle Brawl Stars oynuyorum.
Selamun aleyküm abla.
<laughs> Ne?
Abiler.
Abiler ablalar. Arkadaşlar şimdi Enes temizlik mi oynayalım?
Ne oynayalım? Temizlik olur.
Tamam.
Ama temizlik var mı?
Bak
Oynayalım.
Arkadaşlar ben müziği kapattım. Canım istedi.
Bunu aç bunu. Elmas kapmaca güzel.
Enes yok, hayır hayır, temizlik temizlik. Temizlik temizlik.
Sen misin?
Arkadaşlar biraz kısayım. Arkadaşlar şimdi temizlik oynuyoruz. Arkadaşlar burada kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Sağ olun arkadaşlar. Abone olun.
Arkadaşlar bu arada internet biraz kasıyor.
Evet, şu an. İyi oynuyoruz ya.
Şu an iyi gidiyoruz gibi. Şu an Enes ikimiz çok iyiyiz ha. Enes bana sal, bana sal. Güzel Enes aldık. Arkadaşlar şu an güzel oynuyoruz. Edgar Bula.
Helal edene bak be.
Edgar çok iyi bir karakter ya.
Kolay.
15 gün sonra alacağız biz de Edgar'ı.
Yani.
Benim görev tamamlandı arkadaşlar. Ben kutu açıyorum herhalde. Evet. Arkadaşlar ücretsiz kutu. Oo, bunun gücü arkadaşlar. Boom.
Bunun gücü. 33 yazdım.
Arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar ben neredeyse mega kutuya geleceğim. Es bas. Es başladık. Es hadi hadi. Enes zeka küpü oynuyor arkadaşlar.
Zekayım.
Zekanla hayranım Enes.
Tamam.
Hop. İlk puanı ben aldım arkadaşlar.
Tamam.
Rosa. Es öldürürsün lan Rosa'yı.
Gelin büyük. Öldüm.
Tamam. Es bence burası atıcıların yeri ha.
Olabilir.
Çünkü daima çok iyi oynuyor burada. Ulti bastım. Kar. Kar oldu. Kar öldü. Oo. Arkadaşlar benim atışlarım çok iyi. Attığımda geri dönüyor ama. Ben o özelliği çok seviyorum.
Allahu Ekber.
O ikisini de Dynamike aldı. Almış arkadaşlar. Arkadaşlar hem kupa kasıyoruz biz de. Değil mi Enes? Enes zeka küpü.
Ha.
Arkadaşlar Enes zeka küpü hep oynayıp duruyor. Ben de oynayayım. <laughs> Arkadaşlar video çekiyoruz.
Hem de oynuyoruz.
Evet.
Arkadaşlar savaş kutusu açıyorum. Hiçbir şey.
Evet arkadaşlar, Enes'e hiçbir şey çıkmadı. Bir hiç çıktı.
Hiç.
Evet. Arkadaşlar bundan sonra Roblox katil kim videosu gelebilir mi? Es atar mıyız? Roblox katil kim videosu?
Atarız.
Ama internet düzelirse atarız arkadaşlar. Arkadaşlar internet düzelmesi için kanalıma abone olun, bildirimleri açın, like atın.
Anne gitti.
Benim adım bomba, soyadım ölüm. Onu ben alayım.
İstiyorum.
<laughs> Senin killerini ben alıyorum ha. Sen de benim killimi aldın bu sefer de. Uf arkadaşlar son anda öldürdüm. Arkadaşlar son anda öldürdüm ama Enes yıldız oyuncu oldu.
Öyle diyor.
Arkadaşlar kime vereyim? Bence Karl'a vereyim. Hemen Karl'ımızı güçlendirelim. Arkadaşlar bu videodan sonra katil kim videosu gelir mi Enes?
Bilemiyorum. Arkadaşlarımıza bak. <laughs>
Arkadaşlar yorumla yazın gelsin mi gelmesin diyen. Gelsin diye diyenler atacağız. Gelmesin diyenler atmayacağız. Değil mi Enes?
Evet.
Yorumlarımız açık arkadaşlar.
Haklısın, gelmişsin diyorum, gelmişsin.
Arkadaşlar yorum gönderin. İstiyorsanız katil kim videosu.
Evet.
Ben aldım. Arkadaşlar hep Enes'in killerini çalıyorum ben. Nasıl yapıyorum bunu da bilmiyorum.
Oy.
Enes beni ayıdan kurtar. Arkadaşlar oyun gitti.
Oha lan gerçekten çok iyi.
Arkadaşlar çok kasıyor. Enes çak.
Helal.
Arkadaşlar ekip çalışması.
Nuplar.
<laughs> Enes öyle demeyin. Gülme komşuna gelir başına.
Gelsin.
<laughs> Tamam, girdik arkadaşlar. Arkadaşlar ben zorla bastım. <laughs> Enes kırdı. Enes yavaş çevir de kırılmasın. Emanet.
Kimin ki?
Aa, Erdoş'umun. Arden bu videoyu izliyorsan.
Biz kıralım yapalım.
Aa, doğru. Arkadaşlar bu arada bu videoyu arkadaşım Arden izliyorsa çok onu sevgiler saygılar gönderiyorum buradan. Bu benim o arkadaşlar. Oo, El Primo abi geldi. El Primo Rey Mysterio'ya benzemiyor mu?
Benziyor.
Cidden aynı bir Rey Mysterio arkadaşlar. El Primo, Rey Mysterio. WWE oynayanlar bilir. Ya, izleyenler de bilir.
Ne biliyor?
Arkadaşlar bu ne diyeceğimi unuttum. Bu oyunda aldık. Enes bas. Enes başlıyor başlıyor. Enes kıracaksın kıracaksın. Enes başladı. Vur vur vur. Enes vur vur.
Yiğit bir 500 kupa kasarız ya.
Aynen kasarız ya da 1000 kupa kasalım Enes.
Uğraşamam ben. Hı.
Es kasarız biz.
Söz gibi.
Arkadaşlar biz kasarız, kupa kasarız biz. Kasarız.
Benim 74 lazım var. Kaçar.
Benim 50'di. Arkadaşlar benim oyun donuyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir sprey atayım.
Nerede iyi çekiyor Yiğit?
Ha?
Nerede? İyi çekiyor. Değil mi de?
Hı. Camın önünde iyi çekiyor en fazla.
İyi cam açalım. Arkadaşlar havalar soğudu artık.
Arkadaşlar
Üstünüze iyi bir şeyler giyin. Üstüme...
yani artık çorap da giyin.
Ben giymiyorum.
Ve en sonunda ben aldım. Neyse sen yıldız oyuncu oluyorsun ha.
So much ignorance, so little time. So much ignorance, so little time.
Es bas bas. Arkadaşlar benim adım da bu arada Brawl Stars'ta YBC. Niye öyle bir şey koydum bilmiyorum.
Triangulation rocks the nation.
Es benim karakter ne diyor ya? Video 8 dakika ha. Şu an 8 dakika. Arkadaşlar bir yerlerde Enes benim oyun gitti.
Bot oynuyor. <laughs>
Arkadaşlar, Carl benim işim, Carl.
Devil tam bir tank ya vallahi. Mükemmel karakter.
No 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 diye Enes benim karakter. Hayır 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 yani. Sonra ben alayım. Sen mi attın?
Peki.
Arkadaşlar hem de kupa kasıyoruz böyle şekilde. Hem kupa kasıyoruz hem de görev yapıyoruz. Çok güzel.
Beleş. Beleş.
Arkadaşlar bu arada yüzümü göstereceğim ama ne zaman bilmiyorum.
Ben 3 günde
Arkadaşlar bakın, artık yüzümü göstereceğim çünkü böyle yüzü göstermeye göstermeye canım sıkıldı. Artık yüzümü göstereceğim.
1000 abone. Yani.
Arkadaşlar 5 abone daha gelirse yüzümü gösteriyorum. 40 abonede yüzümü gösteriyorum arkadaşlar. 40 abone.
Abimin 90.
Arkadaşlar 40 abonede yüzümü gösteriyorum, yani şu an 5 abone kaldı yüzümü göstermeme.
35 abone mi var?
Evet, 35 abonem var arkadaşlar. 5 kişi bence abone olmasın. Olsun ya da ya.
Olsun arkadaşlar, ne oldu?
Arkadaşlar sizi kırmam ben. Ve arkadaşlar benim sayemde gene kazanıyoruz.
Helal. YBC.
İz gerçi. Arkadaşlar ben cidden bir YBC değil miyim? Ama YBC emoji atmıyor. O sıkıntı. Evet, bas bas artık. Ömrümüzü yoldu.
Ağzından çıkan söylüyor. Asla
Aa, Enes eve geldi bize.
Hiç sevmiyorum ya. Bende de var.
Arkadaşlar Enes, arkadaşlar bu arada oyun, arkadaşlar bu arada bu iki görev bittikten sonra gerçek hesaplarımızı göstereceğiz. Bunlar bizim ana hesaplarımız. Değil mi Enes?
Evet. Biraz sonra göstereyim.
Hayır, hayır. Arkadaşlar ilk saniye. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar basıyorum ben ultimi.
Helal.
Enes şöyle ultimizi ulti atacak şimdi.
Benim en sevdiğim karakter Emz bence ya.
Arkadaşlar benim en sevdiğim karakter efsanelerden diyorsanız Crow ve Amber.
Crow bende var.
Arkadaşlar Enes'in gerçek hesabında Crow var.
Evet, şimdi gerçek hesaplarımızı gösterelim mi?
Olur.
Arkadaşlar şimdi videoyu kesiyoruz. Enes gerçek hesabına bağlan. Arkadaşlar görüşürüz. Tekrar açıyorum videoyu. Arkadaşlar şimdi gerçek hesaplarımızdayız. Arkadaşlar bu arada hesap çalmıyoruz biz. Hesap çalanları da, hesap online'da çalanları da engelli ne diyorum lan ben? Neyse. Enes şimdi arkadaşlar ilk ben kendi hesabımı gösteriyorum. Geliyorum. 44 karakterim var. Böyle göstereyim size yavaş yavaş. Erpimom 9 seviye. Gördüğünüz gibi. Böyle karakterlerim var. Bir de böyle karakterlerim var yani. Kromatiklerim de var. Arkadaşlar Lolam 10 seviye. Para çekerek aldım bunu.
Helal olsun be. Ben hiç para yatırmadım.
Arkadaşlar bunu bir 11 seviye yapacağım ama ne zaman bilmiyorum. Arkadaşlar burada Otis'im var benim. Burada eşim var.
<laughs>
Burada Baz var. Bel var.
Ben.
Colette var. Surge var. Gale var. Ya, arkadaşlar yani böyle karakterlerim var.
Dolu dolu.
Dolu dolu yani. Şimdi Enes'in karakterlerine geliyoruz. Profil. Göre Nope Enes. Nope. Arkadaşlar.
Abim yaptı onu ya.
Evet abim yaptı. Savaşçılar 47 savaşçıları var.
Bir de bak. Buradan çık bir. Bak bana gel. Profil. Bak ne kadar 1200 görüyorsun. Ne kadar olur.
Arkadaşlar bir de 3'e 3 zafer 1228 tane var. Arkadaşlar karakterleri de böyle. Enes'in bayağı bir karakteri var. Arkadaşlar bakın bana kaç yıldır kutu açıyorum bir çıkmıyor.
<laughs>
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Crow var Enes'in.
Crow valla.
Sonra Eves'i var. Gus'u var. Gaz yani. Böyle arkadaşlar.
Yeni belli çıktı bana.
Arkadaşlar Enes'te yeni Bella çıkmış. Ben de kaç yıldır var.
Belli.
Arkadaşlar şimdi geri tekrar ana hesaplarımıza bağlanıp geliyoruz. Arkadaşlar Enes bağlanamadı. Değil mi Enes?
Evet.
Arkadaşlar şu an oyunda ama şu an arkadaşlarda yok. Arkadaşlar o zaman videoyu kapanışı yapalım mı?
Yapalım.
Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olun, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Bye bye.
Mutlu kalın diyoruz da. Neyse hoşça kalın. Mutlu kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Roblox'ta katil kim gelmesini istiyorsanız ne yapıyoruz Enes?
Like atıyoruz havada. Bir şeyler yapıyorsunuz.
Abone oluyoruz ve yorum atıyoruz arkadaşlar. Siz isteyeceksiniz. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar 45 abone sonra yüzümü göstereyim. Hadi bay bay.